Van 100. Yıl Üniversitesi'nden merhaba. Bugünkü Ayaküstü sohbetlerin konuğu Havin. Bir öğrencimizi daha tanımaya başlıyoruz. Hadi başlayalım. Havin, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Çocukluğunu yaşayabildin mi?
Yaşayabildiğimi düşünüyorum, evet.
Nasıl bir mahallede ya da sokakta büyüdün?
Neşeli, kuzenlerimle ve işte çocukluk arkadaşlarımla bir mahallede büyüdük. Gayet güzeldi.
Çocukken sana lakap takarlar mıydı?
Takmazlardı aslında ama annem bana Safinaz derdi küçükken.
İlk öğretmeninden, arkadaşlarından ya da komşularından neler öğrendin?
Çok şey öğrendim ben. Özellikle öğretmenlerim benim hayatıma gerçekten çok büyük bir etki yarattı. Akademik olarak başarılı olmamı sağlayan özellikle de öğretmenlerimdi.
En sevdiğin kokular.
En sevdiğim papatya kokusunu çok severim.
En mutlu olduğun an.
<laughs> Mutlu olduğum insanlarla, sevdiğim insanlarla bir arada olmak.
Sevgini, kırgınlığını, duygularını gösterir misin?
Maalesef duygularımı çok fazla belli eden bir insanım. Yani sinirimi de aynı şekilde belli ediyorum.
Çocukken en çok yapmayı özlediğin şey.
Kuzenlerimizle biz çocukken çok bir aradaydık. Yıllar geçtikçe aslında ayrı kaldığımız için bunu çok özledim.
En çok sevdiğin akraban.
Elif, kuzenim.
Demoralize olma durumunda moralini düzeltmek için ne yaparsın?
Daha iyisini yapmak isterim. Daha iyisini yapacaksın. Belli bir hedef koyarım ve bunu yap derim, yaparım.
Hayat amacın ne?
Hayatta amacım başarılı ve yararlı bir birey olmak. Bu yüzden psikolojiyi tercih ettim aslında.
Esnaf olsan ne olurdun?
Esnaf demeyeyim de aslında benim başka bir mesleğim olsa, psikolog dışında başka bir mesleğim olsa herhalde bu meslek müzisyenlik olurdu. Babam da müzisyen ve tabii işte erkekler ne kadar çok babaların mesleğini yapsa da bence kızlar da yapabilir.
Denemekten korktuğun bir saç modeli ya da rengi var mı?
Yani genelde hep bu şekilde severim saçlarımı ama tabii kazıtmayı risk olarak görüyorum.
Bugüne dek sana söylenen en güzel iltifat neydi?
Tanımadığım bir kızın bana bugün çok güzel olmuşsun veya çok güzel birisin demesi benim çok hoşuma gidiyor.
Sarı ojen var mı?
Sarı yok ama yeşil var.
Sence senin en büyük kusurun ne?
Aslında insanlar çok fazla kusurlarını söylemek veya görmek istemezler. Ama kişiliksel olarak bir kusurundan bahsetmiş olsaydım erkeklere karşı biraz fazla önyargılı yaklaşıyorum.
Bir suç işleyip hapse girsen bu ne olurdu?
<laughs> Çok masum bir insan olduğum için suç işleyemem.
Sır tutar mısın?
Çok iyi tutarım.
En sevdiğin parça ve sanatçı.
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam bir bildiğimden, sevdiğimden, gördüğümden.
Birisi sana kötülük yaparsa nasıl yanıtlarsın?
Ben de ona kötülük yaparım.
Seni hayatında tamamıyla anlayan biri var mı?
Annemin beni çok iyi anladığını düşünüyorum.
Yarın sabah uyanıyorsun ve hayatındaki bütün hayallerine kavuşmuş oluyorsun ama hayatından 15 yıl alacağız. Kabul eder misin?
Kabul ederim çünkü hayatı az ve öz yaşamış olurum.
5 yıl önceki kendine bir not gönderir misin?
Eğer istersen başaramayacağın hiçbir şey yoktur.
Peki 5 yıl sonraki Havin'e bir mesaj gönderir misin?
Ne kadar maaş alıyorsun?
Tekrar tekrar izlediğin film ya da dizi var mı?
Titanic, çok severim.
Sana en çok güç veren cümle.
İnanmak başarmanın yarısıdır.
Hayal kurar mısın?
Evet.
Bir tanesini bizimle paylaşır mısın?
Tabii. İyi bir psikolog olmak isterim. İnsanlara faydam olsun isterim. Aslında biraz da ismimi duyurmak isterim. Örneğin mesela bir kitap yazabilirim. Tabii biraz büyük bir hedef olsa da bu. Şarkı çıkarmak isterim ki olanağım da olduğunu düşünüyorum. Bakalım.
En çok pişman olduğun şey ne?
İnsanlara fazla güveniyorum maalesef.
Seni anlatan 3 kelime.
Sempatik, düşünceli, yaratıcı.
Sabah uyanır uyanmaz aklına gelen şeyler ne?
Telefona girerim. Bugün videom kaç bin izlenmiş?
Çantanda vazgeçemediğin bir şey.
<laughs> El kremi.
Sana hediye edilen en güzel şey neydi?
Bana hediye hiçbir şey alınmadı.
Sence sen önemli bir insan mısın?
Herkes bence önemlidir.
Kendin gibi biriyle bir adada 10 yıl boyunca yaşar mısın?
Yaşayamam. <laughs> Canım sıkılır ya.
Seni kırmak kolay mıdır?
Maalesef çok kolay.
En güzel yaptığını iddia ettiğin yemek.
Yemek yapmayı bilmiyorum.
Kendinle özdeşleştirdiğin bir ünlü var mı?
Aslında şöyle, olmak istediğim bir ünlü olamasam da Pınar Sabancı'yı mesela örnek alırım.
En son biri ne zaman seni sevdiğini söyledi?
Arkadaşlarım her gün söylüyorlar sağ olsunlar. <laughs> Ben de her gün söylüyorum.
Peki sen?
Çok severim onları, sürekli zorbalarım.
Hayattaki en büyük haksızlık sence ne?
İyilerin kötü bir yaşam sürmesi, kötülerin de iyi bir yaşam sürmesi.
Bugüne dek yediğin en güzel yemek.
İçli köfte çok severim. Tantuni de çok severim Mersin'den gelince.
Yaşamak için bir zaman dilimi seçseydin hangi devirde olmak isterdin?
90'larda yaşamak isterdim. Çünkü biraz teknolojide olmadığı için aslında hayatı öz bir şekilde yaşayabiliyorduk.
Telefonunda en sevdiğin 3 fotoğrafı bizimle paylaşır mısın?
Tabii ki. Tutuşmuş beraber, ellerimiz yangın ezelden. Gidiyorsam çok sevmekten, yanmaktan, ölmekten.
Bir müzik enstrümanı çalsaydın bu ne olurdu?
Müziğe hakim biriyim. Enstrümanlara da temel bilgim var. Evet ama bir müzik aleti çalmış olsaydım profesyonelce bir şekilde bağlama olurdu. <laughs> Çok beni yansıtmıyor ama <laughs> çok severim bağlamayı.
Eleştiriye ne kadar açıksın?
Eleştiriye açık bir insanım. Bence çoğu kişinin de eleştiriye açık olması gerekiyor aslında. Çünkü başka biri tarafından görülmek güzel bir şeydir.
İnsanları hayatından çıkarmakta zorlanır mısın?
Evet, zorlanıyorum. Hatta hayatımdan çıkmak istediklerinde veya çıkardığımda çok üzülüyorum.
Senin için affetmek mi yoksa unutmak mı daha zor?
Maalesef sevdiğim için affetmek.
En son okuduğun kitap.
Atomik Alışkanlıklar.
Seni etkileyen bir not, bir replik ya da bir kitap alıntısı.
Freud'un bir sözü vardı. İzler kalır, izler kalırsın.
Bu benim sevdiğim bir soru. Dünyadaki 8 milyar insan seni dinliyor olsaydı ne derdin onlara?
Dünya boştur lo.
Süper kahraman olsaydın nasıl bir özelliğin olmasını isterdin?
Görünmez olmak isterdim.
Mutlu musun?
Hayata pozitif bakan bir insanım.
Sınavda yüzlük kağıt verdin mi?
Tabii ki.
Tarihi bir kişilikle kahve içme fırsatın olsaydı bu kim olurdu?
Hürrem Sultan'la entrikalar çevirebilirdik.
2024 nasıl geçti?
Bence güzel geçti. Üniversiteye başladığım için aslında daha fazla kişisel gelişime olanaklar sağlandı diyebiliriz.
Çay mı kahve mi?
Kaçak çay.
Hayatta sevmediğin 3 şey.
<laughs> Prenses erkekler. Çocuklarına iyi bakmayan anne ve babalar. Kadın cinayetleri.
Günde kaç tane Reels videosu geliyor ya da atıyorsun?
Yani çok fazla gelmiyor çünkü genelde ben atıyorum ama ortalama 30 tane falan olabilir.
En sevdiğin Kürtçe kelime ya da cümle.
Estehezlikim.
Hemen uyuyabiliyor musun? Kaç saat uyursun günde?
Hemen uyuyamıyorum ama ortalama 7-8 saat uyuyorum.
Sabahları cep telefonunun alarmını kaç defa kuruyorsun? Kaça kuruyorsun?
Bir defa kurmam yeterli oluyor genelde. Ben hemen uyanıyorum. Hatta oda arkadaşlarımı da ben uyandırıyorum.
En sevdiğin yemek menüsü: çorba, ana yemek, tatlı.
<laughs> İçli köfte, yemek, çorba, tavuk çorbası, waffle çok severim bir de.
Sence insanlığın en büyük sorunu ne?
Yani empati yoksunluğu ve iletişimsizlik diyebilirim.
Telefonunun internetinden en son internette aradığın 3 konu.
Şöyle Van'dan Midyat'a kaç saat? Midyat'a gitmeyi düşünüyorduk çünkü. YYOBS. Ahmet Haşim'in kitapları.
Bölümünle ilgili akraba, eş, dost, amca, teyzelerin yaptığı soğuk espriler var mı?
Buna cevap vermiştim. Ben psikoloji bölümü okuyorum. İşte amcalarımız, teyzelerimiz, kuzenlerimiz falan mesela şey diyor. İşte deli doktor mu olacaksın falan diyorlar. Klinik aç biz de senin yanına gelelim beleş terapi yapalım falan diyenler oluyor.
Cep telefonundan çok kullandığın 3 uygulamayı bizimle paylaşır mısın?
Evet. TikTok, Instagram, Cupcake.
Mesajlarına geç dönülürse ya da görüldü yersen hangi filmde ya da dizide oynamak isterdin?
Ben de geç bakarım. Kızılcık Şerbeti, Alev.
Kaç tane WhatsApp grubun var? Hangisine zorla duruyorsun?
Şimdi yaklaşık 50 tane WhatsApp grubum var. Liseden kalma olanlar bile var. Okulla ilgili olanlara tabii ki de zorla duruyorum. En değişik isimli olan da Ne Münasebe o.
Telefon rehberindeki en ünlü isim.
Tvorli İsmail. Çünkü amcam oluyor kendisi.
Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Hep beraber. 1, 2, 3. Kumar, kumar, kumar.
Sevmek mi güzel, sevilmek mi?
Bence sevilmek daha güzel bir his.
Ve son soru. 2024'te seni üzen ve seni en çok sevindiren iki olay.
En çok sevindiren haber benim psikoloji bölümünü kazanmış olmam. İkinci üzücü olay da maalesef ki çok sevdiğim bir insanın hayatımdan çıkması. <laughs>
Havin, çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.